Edinilen bilgiye göre uzun yıllar yurt dışında görev yaptıktan sonra Türkiye'ye dönen emekli diş hekimi Profesör Doktor Ertuğrul Sabah, kurduğu dernekle hayatını engelli bireylerin tedavilerini yapmaya adadı. Gönüllülük esasıyla çalışan ekibiyle birlikte yaklaşık yirmi yıldır binlerce kilometre yol kat eden Sabah, bugüne kadar yüz on bin çocuğun sağlığına kavuşmasını sağladı. Engelli çocuklar için şehir şehir dolaşan Sabah ve ekibi, Bolu'da özel bir eğitim merkezinde üç gün boyunca engelli çocukları muayene etti. Tam donanımlı diş kliniği haline getirilen okula gelen engelli vatandaşlar muayene edildikten sonra diş çekimleri ve dolguları yapıldı. Meslek hayatının kırk beş yılını engelli bireylerin tedavisiyle geçiren Profesör Doktor Ertuğrul Sabah, yapılan işlemlerle ilgili olarak şöyle konuştu.
Veya düşürür mü?
Kocaman açıyorsun.
Kaç numarası?
on bir yirmi bir,
on bir yirmi bir de çürüdü.
on bir yirmi bir, yirmi altı. on altı bir şey yok onun için.
Babayı bir arayalım isterseniz.
Bence
Ee, onu sonraya bırakabiliriz ya da buradan bir iki tane e, dolguları var yapılması gereken. Ben dolgular için hani yapılabilir.
Dolguyu yapalım isterseniz. Hı hı.
Tamam peki. Yarın sabah e, kahvaltı organize etmeyin. Bir yerde Akhisar yazıyor.
Kokuyor. Kötü kokar. Kokuyor mu?
Karesi televizyonu, karesi basın önü yazıyor Balıkesir'de.
Kokuyor mu?
Aydın'da Efe yazıyor.
Tanıdıktan sonra
Nerede?
Ha, tamam.
oluyor yani.
Fırçalayın.
Haberlerden sonra çıkamadık. Girdiği zaman önce ileride bir muayene deskimiz var bizim, masamız var. Orada muayenesi yapılıyor. Çok detaylı bilgi alıyoruz. Annesi işte yaşıyor mu, parçalanmış aile mi, başka engelli çocuğu var mı, annesinin aldığı eğitim, babası varsa aldığı eğitim, kaç yıldır eğitim alıyor, daha önce diş hekimine gitmiş gibi çok güzel bir form var. Onları dolduruyoruz. Oraya arkadaşlarım yazıyorlar. Acil nedir? Bir dolgu yapılacak, bir çekim yapılacak. Dolgu odasında dolgu olacaklar, çekim odasında çekim olacaklar. Gidiyorlar. Orada işi bitiriyoruz. Ayrıca muayene masasında bir de fırçalamayı da gösteriyoruz. Yani elimize fırça bulursak veriyoruz. Bugün dağıttık, aşağı yukarı yüz tane fırçamız var, dağıttık. Şimdiye kadar iki yüz küsur merkeze çalıştık Türkiye'de. Yani biz İzmir merkezli bir derneğiz. En uzak mesafe Uludağ, Uludağ diyorum, Uludere ve Hakkari'dir, Şırnak'tır. Van'dır, Mardin'dir, orada da çalıştık. Tabii Batı'yı hiç saymıyorum yani. Bize şey yakın, İzmir'e yakın işte Balıkesir, Çanakkale, Uşak, bilmem Denizli. Bunlarda çok çalıştık biz. Aşağı yukarı yüz on bin kilometre yaptık Türkiye'de. Hep gönüllü esasına göre yaptık. bin dört yüz tane, bin dört yüz, bin dört yüz stajyerimiz görev aldı. Gittiğimiz illerde dokuz, on üç tane, on beş tane galiba en son diş hekimi bize yardım etti. yüz on bin çocuğumuzda, yani zihinsel engelli veya yatılı ilköğretim bölge okulu öğrencisinde arkadaşlarımızın emeği vardır. Ne yapıyoruz biz? Gittiğimiz bu merkezlerde modern bir diş kliniği kuruyoruz. Yani bugün Bolu'da veya İzmir'de veya İstanbul'da donanımı iyi olan bir diş hekiminde hangi malzeme varsa burada var. Yani standartımız çok yüksek. İki gündür buradayız. Dün yüz elli civarında, değil mi? yüz elli civarında çocuk baktık.
Çocuğunu diş tedavisi için getiren bir anne ise şunları söyledi.
Güzel bir uygulama. Ee, Biz Karabük'ten yeni taşındık Bolu'ya. Ee, Karabük'te hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştık. Hani gerçekten çok çaplı. Ee, İnşallah tedaviyi de e, yaptırdığımızda e, sonucu da güzel olacak. Güzel bir uygulama. Emeği geçenlere teşekkür ederiz.